Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer çok güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün önceki gün hem iPhone hediyesi demiştik. Şimdi iPhone, iPhone paketleme demiştik. Bugün de açma açacağız arkadaşlar hediyemizi. Evet, tabii ki de ben bunu çıkartmıştım. Bu poşetin içindeydi. Kağıt ve sana gelen hediye ve kalp vardı. Siz çok ok- okuyamıyorsunuz ama. Hemen açtım. Açmadım da şurayı açmamışım. Hı. Çok güzel böyle mavi poşetimiz. Ve arkadaşlar alayım. Ve arkadaşlar şu anda burada içinde olan iPhone, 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 iPhone. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunun katlamasını dün yapmıştık ve çok güzel bir katlama yapmıştım. Siz de çok beğenmiştiniz. Bence de çok güzel bir katlama yani ben bunu açmaya kıyamıyorum. Ama açmamız lazım. Onu o zaman açalım yani hediye geldiği için açmam lazım. Şimdi yırtmasam paketi hemen şu yanlarını açıyorum. Ve iPhone'umuz zaten buradan hemen çıkıyor. Derseniz sen kaçıncı sınıftan? Ben üçüncü sınıfım. Ama bu kadar ne kadar güzel paketlemişim yani. Buna hiç kıyar mıyım ben? Hmm. Tamam, şunu şuna koyalım. Şimdi arkadaşlar otuz iki gigabayt yedi almışlar bana. O zaman açalım ama siz şu an göremiyorsunuz iyi değil mi? Hadi o zaman arkadaşlar iPhone açıyorum. Bakın görün görün bakın görün. iPhone, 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 iPhone. <laughs> iPhone. Bakın orada A elli de var ama onları paketlemedim. Ha, şöyle bir şey deneyebilirim. Acaba A elli içi boş ama acaba bunun içine sığar mı? Aa, çok uzun ya. Sığmaz değil mi? Aa. Aslında bir de aslında sığıyor gibi arkadaşlar. Aa arkadaşlar sığıyor gibi ama biraz sığıyor boyu ama şuradan şuralardan geçirmek biraz zor oluyor. Ha. Sığmıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunu da birisini alabilirim. <laughs> Şaka şaka. O zaman arkadaşlar artık açma zaman geldi. Çok konuştum yani. Açıyorum o zaman arkadaşlar. iPhone yedi. Yani iPhone on bir Pro Max desim geliyor ama diyemiyorum. iPhone açıyorum artık.
Yok, kapatayım. Arkasında iPhone var. Gerçekten. iPhone. Arkadaşlar bu bir şakaydı arkadaşlar. Tabii ki de bunun içinde iPhone yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zaten ben bunu şey yapmıştım arkadaşlar. Bunun şeyini yapmıştım ben sizlerle beraber. Ee, bunun paketlemesini yapmıştım. Ben işte iPhone içine Samsung falan koyacağım demiştim arkadaşlar. Böyle demiştim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu arada e, diğer sene yani diğer sene gerçekten iPhone iPhone açılışını yapacağım arkadaşlar. Diğer sene ama bu sene değil. Diğer sene iPhone açılışını yapacağım sizlerle beraber video çekerek. Bu arkadaşlar benim telefonum bu arada yani. Her zaman göstermiş. Paketleme paketlemeler de size göstermiştim. Evet arkadaşlar, yani ya da bu Samsung için bunu koysam daha anlamlı çünkü bu Samsung, o da Samsung. Daha gerçekçi olur ama. Yani, yani böyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın hangisinin kutusu daha güzel. Ama hepinizin diyeceği bence iPhone. Aa, niye bu böyle oluyor? Ya. Ya niye bu benim başıma geliyor? E böyle koymuyor muyuz? İşte bunu mu böyle koyuyor? Ha, onu böyle koy. Arkadaşlar hangisi daha güzel bakalım. Bu mu? iPhone mu? İki telefon yok. Yoksa bu mu? Samsung mu? Arkadaşlar iPhone isteyen iPhone isteyen telefon iPhone yedi isteyen telefonu şuradan abone olsun. Samsung isteyen telefonda like atsın arkadaşlar. iPhone istiyorsanız abone olun. Samsung istiyorsanız like atın. İkisini de istiyorsanız hem abone hem de like at atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.